Ve günün en acı haberi. Ailesi her yerde altı yaşındaki kızları Şirin Elmas Hanilçi'yi arıyordu. Hatta Müge Anlı'dan da yardım istemişlerdi. Ancak ne yazık ki umutla beklenen olmadı, kahreden haber geldi. Zavallı Şirin'in İstanbul'da cansız bedeni bulundu. Katil zanlısı ise kağıt toplayıcısı.
Hadi afiyet olsun. Güle güle. Rica ederim.
Yani bir saat içinde çocuğum ortadan kayboldu. O zoruma gidiyor.
Gözyaşları içinde biricik evladını arıyordu. Kaybolduysa bulunmasını, kaçırıldıysa getirilmesini istedi. Ne acı ki altı yaşındaki Şirin Elmas Hanilçi'den beklenen o iyi haber gelmedi. otuz bir Ekim'de babaannesinin evinin önünde arkadaşlarıyla oynuyordu küçük kız. Haber alınamayınca ailesi Müge Anlı'ya başvurmuş, her yerde didik didik aramaya başlanmıştı.
Ee, Şirin'in annesi Yeter Hanım fatura ödemeye e, diye ayrılıyor evden. E, o sırada Şirin de kardeşleri babaanneyle dedenin e, evinin önünde oynuyorlar. on yedi sularında da kaybolduğunu fark ediyorsunuz.
Bir markette görülmüş. Buraya kadar var. Buradan başka hiçbir şey bilmiyoruz. Yani bir saat içinde çocuğum ortadan kayboldu. O zoruma gidiyor. Keşke gitmeseydim. Keşke yatırmasaydım Ceyran'ımı.
Küçük Şirin iddia o ki ailesi tarafından dilendiriliyordu. Gün içerisinde çok yerde bulunuyor, para istiyordu. İşte bu da olağan şüphelerin artmasına neden oldu.
Diğer telefonumuzdaki çevredeki herkesten çikolata almak için para istiyordu diyor bu izleyicimiz. Anladığım kadarıyla yani çocuk zaten yabancılardan çekinmiyor. Bu ciddi bir sıkıntı.
Polis her yerde o kağıt toplayıcısını aradı ve güvenlik kameraları incelendiğinde kağıt toplayıcısının Feriköy mezarlığı çevresinde olduğu tespit edildi. Kendisi kısa sürede yakalandı. İlk önce suçlamaları reddetti ancak güvenlik kameraları söylenince kabul etmek zorunda kaldı. O caninin ifadesi kan dondurdu. Zanlı Mustafa Örün canımı sıktı, öldürdüm dedi.
Ben yürüyordum. Yanıma para istemek için geldi. Benim peşime takıldı. Peşimi bırakmadı. Canımı çok sıktı. Ben de onun boğazını sıktım, öldürdüm. Sonra mezarlığa attım. Üstüne çalı çırpı koydum.
Edindiğimiz bilgiye göre katil Feriköy mezarlığına ana giriş kapısından değil, ana yol üzerindeki küçük kapıdan girdi ve buradan içeri, yani sağa doğru döndü. Tam da bu noktalarda şunu gördük ki yaprakların artık ayak izlerinden dolayı ezildiğini gördük. İşte bu da muhtemelen araştırmanın, incelemenin burada yapıldığı sorusunu akıllara getiriyor. Aile kahreden haberi sabah saatlerinde aldı. Acı tarifsizdi. Her biri ayakta durmakta zorlandı.
Şu anda ben dedesiyim. Benim numaram da var. A T V'de çıktım. Şu anda bana haber verilecek bir durum vermemişler. Duyuru yok. Ben sağda gittim. Şu anda mezarlıkta orada biz görmedik. Babası akşamdan beri yüz defadır gitti geldi. Karakola da gittim. Bir bilgi bana vermemişler.
Çocuk her zaman dolaşan çocuk, giden çocuktu yani.
Aile fertleri cenazeyi görmedikleri için Şirin'in öldüğüne inanamadı. Katil Mustafa Örün tutuklanarak cezaevine gönderildi.